Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, kısa bir tavsiyede bulunacağım spor yapanlar için. Özellikle karın bölgesindeki yağları eritmekte zorlanan, o bölgede ile ilgili problem yaşayan kişilere tavsiyem olacak. Öncelikle hangi aktiviteyi yaparsanız yapın, işte yürüyüştür, koşudur ya da diğer aktiviteleriniz olabilir, ağırlık antrenmanı olabilir. Bu tür antrenmanlardan önce ısınma ya da ısınma sırasında ya da sonrasında karın bölgesini, o bölgeyi hareketlendirecek, hızlandıracak, oradaki kan dolaşımını etkili hale getirecek ara ara antrenmanlar yapmanız sizin oradaki yağları daha hızlı yakmanıza sebebiyet verecektir. Çünkü karın bölgesindeki e, kan dolaşımı oldukça yavaş olarak seyretmekte. Bu da ister istemez oradaki yağ yakım miktarını azaltmaktadır. Yani ağırlık antrenmanı yapıyor olabilirsiniz. Ağırlık antrenmanı sırasında böyle ekstra bir setler koyun. Yani bu karın bölgesindeki kan dolaşımını hızlandırması için ara ara bu teknikleri yapmanız sizin faydanıza olacaktır. En azından yani iki set hareket yaptınız. Diyelim göğüs hareketi yaptınız, iki hareket ya da biceps yaptınız. Yani e, hep aralarda bu karın kaslarını, karın bölgesindeki e, karın ve çevresini, kan dolaşımını hareketlendirecek e, tekniklerle orayı hızlandırabilirsiniz. Kan dolaşımını hızlandırabilirsiniz. Bu da ne yapacak? Sizin ağırlık antrenmanı sırasında ya da diğer yaptığınız aktive sırasındaki zorlandığı zaman ihtiyaç duyulan enerjiyi üretmek için ne yapacaktır? Yağ bölgesini kullanacaktır. Hangi yağ kullanacaktır? Vücut en hızlı nereye ulaşabiliyorsa oradaki yağları kullanmak isteyecektir. O yüzden de karın bölgesini ara ara çalıştırıp oradaki kan dolaşımını hızlandırırsak eğer, bu yağ yakım aktivitesine oradaki yağları da aktive etmiş, katmış oluruz kıymetli arkadaşlar.
Evet, tabii ki bu bahsettiğim karın kasını hareketlendirecek teknikleri, birazcık oradaki kasları zorlayacak, e, teknikler yaparsak daha da faydası olacaktır. Çünkü oradaki kan dolaşımı, e, daha fazla bölgeler aktif olacaktır oradaki kan dolaşımı ile ilgili. Bu da vücudun aktivite sırasında ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlaması için, e, oradaki yağları daha fazla aktive edecektir diyebiliriz arkadaşlar. Yani salonumuzda, e, belki böyle bir alet olmayabilir. Bununla, e, bir miktar ağırlığı karın kaslarıma aktive ediyorum. Ama o olmayabilir. Başka materyaller olabilir. Yani eğer evinizde yapıyorsanız işte bir su şişesi olabilir. bir buçuk iki litrelik. İşte bunu ayaklarınıza alıp ayaklarınızla beraber alt karın kaslarını hareket ettirebiliriz. Eğer spor salonundaysanız ağırlık topları olabilir bu anlamda. Yani antrenman aralarında ara ara mutlaka karın kaslarını aktivite edecek hareketler, e, bizim oradaki yağ yakımını inanılmaz derecede hızlandıracaktır. Bir tane de örnek olarak ne yapalım? Ağırlık topuyla yapalım. Ağırlık topunu alırsınız ayağınıza. Ayağınızın arasına sıkıştırın. Şu şekilde yapabildiğiniz kadar tekrar yapabilirsiniz.